Efendim seçimlerde oyunuzu kime kullanacaksınız?
Reisim var iken hiçbirine veremem.
Ee, peki e, 15 Mayıs'tan itibaren e, yeni Erdoğan'lı Türkiye ile ilgili öngörünüz nedir?
He. Evet.
Yani ülkede ne bekliyorsunuz? Hani nereye doğru gidecek bundan sonra?
Çok iyiye doğru gidecek. Nereye doğru gitmek? Zaten yaptıkları belli daha kardeşim. Ne isteyecek adamdan? Evet.
Sizden görüş alsam, buyurun.
Ülkenin hiçbir yere gittiği yok. Batıyoruz biz. Batıyoruz haberiniz yok sizin. Adam ülkeyi batırdı teyze. Biz siz mi biliyorsunuz peki? Biz bir şey bilmiyor muyuz? Siz mi biliyorsunuz?
Efendim size sorsam, siz kime oy vereceksiniz?
Ben eee, AK Parti'ye vermiyorum kesinlikle. Artık ülke ekonomisini batırdı yani. Eee, yani ş- hep artık her şey gündemde yani. Önceki eee, ekonomi battı, bilmem ne battı. Sadece medyayı kullandı, e, dini kullandı. Hep bunları öne sürdü ve insanları kandırmaya da devam ediyor.
Son seçimde kime vermiştiniz?
AK Parti yani öncesi hep AK Parti'ydi ama artık sonrası değil yani.
Anladım, fikir değiştirdim.
Artık evet evet değiştirdim.
Peki şu anda kime şu anda kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Artık gerçekleri gördüm yani. AK Parti'ye vermeyeceğim. Ee, diğer adaya vereceğim.
Ee, peki bundan sonrası ile ilgili öngörünüz nasıl? Türkiye nereye doğru gider?
Yani AK Parti gelirse Türkiye çok kötü bir yere doğru gidiyor yani devam da ediyor. Yani inşallah bundan sonrası güzel olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Seçimde oyunuzu kime kullanıyorsunuz efendim?
Maalesef AK Parti. Ya piyasa iyiye mi gider, kötüye mi gider onu da Allah bilir ama yine de biz AK Parti diyoruz yani.
Bunun bir gerekçesi var mı? Onu sorabilir miyim?
Gerek görmüyorum, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum yani. <laughs> Gerekçesi var mı yok mu bilmiyorum yani.
Ee, hani böyle içinizden böyle geliyor galiba. Doğru mu anlıyorum?
Ha, yani, yani. Maalesef.
Yok.
Araştırma araştırma yapmadım. Hayır.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Kolay.